I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature.
Evet arkadaşlar, bugün size profesyonel açıdan bir trap base göstereceğiz. Ana kullanım maddemiz de hafıza birimi olacak. Öncelikle yapımızla başlayalım. Çok küçük bir yapı yapmayı önermiyorum. Çünkü yapı ne kadar büyük ve aktif kullanılıyormuş gibi gözükürse bizim için o kadar daha kandırıcı olur. Hemen şöyle yapımızı yükseltelim. Şöyle birinci kapımızı şuraya atalım. Üstümüzü kapatalım. Hatta daha gerçekçi gözüksün diye evin sanki çatıya çıkışı içeriden varmış gibi şurada bir ambiyans yaratalım şurada. Küçük bir. Evet, şuraya bir kapımızı atalım. Sanki burada yukarı çıkış varmış gibi. Ama bizim için önemli değil. Hatta dışarıdan da raidlemeye çalışırlarsa oranın boş olduğunu görürler. İlk giriş koridorumuzu buraya oluşturalım. Burası pompalılarımızın olacağı yer olsun. Şöyle. Şu içerisi de alet dolabımızın olduğu yer olur. Hemen şöyle hızlıca geliştirmemizi yapalım. Dışarıdan bir kontrol ediyorum. Olabildiğince aktif kullanılan bir eve benziyor. Hemen burası dış kapı olsun. İçeriye açık kalmış gibi. Şu araya iki tane açık kalmış garaj imajı yaratalım. Şöyle garajlarımız. Bu son Rust Drop'tan gelen garajlarımız. Hemen şöyle içerideki çift kapılarımızı atalım. Bu böyle açılsın. Bu tabi içeri doğru açılacak. Buradan pompalılarımız bakacak.
Sonra arkadaş geldi buradan, kurbanımız. Burada iki tane fırın görsün. Şöyle. Bu fırınlar yanar vaziyette olur. İçine de üç beş bir şey koyarsınız artık. Yani o kadar cimri olmayın. Bir şey alacağız diye hiçbir şey vermemezlik olmaz. Şöyle buradan döndü. İçeride iki leveli gördü. İki levelin altında iki tane sandık görsün. Şöyle ayarlayalım onu da. Ee, şurada büyük bir sandık görsün. Şurayı boş bırakıyorum. Sebebi de Tesla bobinini oraya koyacak olmamız. Bu base'imizde hem pompalı hem Tesla bobini kullanacağız. Ee, artık yani bütün kurbanlar sadece pompalı ölmekten sıkılmıştır. Biraz işkence çektirelim dedik. Böyle Tesla bobinimizi insanların da döndüğü zaman göremeyeceği şekilde ama etki alanının kuvvetli olduğu için bir yapı arkasında olmasının önemli olmaması bizim için bir avantaj. Tesla'mızı sakladık. Basınç plakamızı e, olabildiğince bu tarafa koymak istemiyorum. Çünkü isterseniz siz buraya da koyabilirsiniz tabi. Erken bastığında hızlı açılan bir kapı bobinin orada arkadaşın can çekişmesini sağlamadan pompalı ölmesini sağlayabilir. Biz ne istiyoruz? Biraz daha ortada kalsın. Bastıktan sonra eğer hızlı kaçarsa pompalıya yakalanmadığında Tesla bobini bunu burada eritsin. Olur da kaçmaya çalışırsa pompalıyı ölsün. Biraz değişiklik olsun. Böyle pompalı taretlerini de duvara yaslarsanız eğer arkadaş Tesla'dan kaçacağım diye bu duvardan böyle kaçarsa kesinlikle mermi yemez. Yakına koyarsanız kapı açıldığı esnada bobine gidemeden ölür. O yüzden orta segmentte bırakacağız. Biraz eğlenceli olsun işler. Şöyle ayarlayalım. Evet. Bir fırını da buraya koyalım. Şöyle. Arkadaş bu iki fırını yanar gördükten sonra onu da yanar görsün. Desin ki oradaki malzemeyi de alayım. Enayi mal bırakmış desin. Hemen çökmeye çalışsın. Şimdi öncelikle evimizin alet dolabını atalım. Ee, sistemi çok maliyetsiz olsun diye güneş paneliyle kurmak istiyorum. Siz tabi istediğiniz gibi enerji kaynağı kullanabilirsiniz. Şöyle güneş panellerimizi koyduk. Güneş panelinden elektriğimizi depolamaya alacağız. Depolama kullanmamızın sebebi trap base'inizin herhangi bir güç kaynağınız durduğunda akşamda çalışabilmesini sağlamak. Hemen şöyle kablolarımızı çok çirkin döşemeyelim de gözümüz bozulmasın. Heh. Tamam. Şöyle ayaklarımız yere bassın. İki tane kapı kontrolcüsü kullanacağız. Ee, sebebi şöyle geçeyim şuradan. Arkadaş içeri girdiği zaman bu kapı kapansın.
Girdiği zaman değil. Arkadaş içeri girdikten sonra basınç plakasına yakalandığında bu kapı kapansın ve asla dışarı çıkamasın. Akabinde bu kapı açılsın, pompalılar devreye girsin diye kapı kontrolcülerimizi bu iki kapıya entegre şekilde. Giriştekini buraya saklıyorum ki arkadaş girerken fark edemesin. Bunu da zaten içeri koymamız uygundur. İsterseniz önce kapıları aktif edelim elektrikle. Elektriğimizi bataryaya verelim. Böyle birinciyi hemen şuradan aktif edelim. Kapatalım bunu. Gidelim hızlıca ikinci kapıyı aktif edelim. Tamam, bu da aktif. Bir problem yok. Bu kapı her zaman açık olacak. İhtiyacımız olan ana etmen hafıza birimi. Şöyle yukarıya üç tane siyah, bir tane de buraya bir tane siyah switch koyduk. Akım ayrıştırıcımız hazır. Sistemi uzaktan introda gördüğünüz gibi resetleyebilmek için profesyonel olsun diye R F sistemi kullanacağız. <clears throat> Siz resetleme işlemini eve geldiğiniz zaman kendiniz de yapabilirsiniz. Fakat uzaktan yönetmek daha profesyonel olacağını düşündük ve bu sayede R F alıcı sistemini de anlatmış olduk. Hemen R F alıcımızı şuraya yerleştirelim. Resetlemek için ben doksan dokuz frekansını seçtim. Eğer hangi frekansı seçerseniz frekansı alıcıya da girmeniz gerekiyor. Şöyle bu arada halılarımızı döşeyelim. Birinci halıyı şöyle, ikinci halıyı da bunu kapatacak şekilde. Halıyı şimdi artık en son döşeyeyim basınç plakasının halısını. Giriş çıkışları daha rahat görebilelim. Bataryamızdan elektriği ilk önce şöyle siyah switch'imizi aldık. Solu iki volt bırakıyoruz. Buradaki iki volt tuzak sisteminin çalışması için öncelikle basınç plakasına gidecek. Şimdi ortada halının üstünde altında herhangi bir yerde kablo gösterip kurbanı ürkütmemek için benim tavsiyemdir. Kabloyu böyle getirdiniz. Kabloyu evin arkasında zeminin alt seviyesine sıfırlayıp da evin içine sokarsanız temel yapının altında kalacaktır. Ve bu sayede hiçbir şekilde kablo gözükmeyecek gördüğünüz gibi. Aynı şekilde basınç plakasından çıkan elektriği de böyle yerin altından doğru hafıza biriminin böyle bir saniye. Gol yedirmeyelim. Saklamamız gerekiyor. Ben şuradan saklayalım.
Böyle arkadan getirelim. Şimdi iki voltluk elektriğimizi basınç plakasına verdik. Girdikten sonra çıkacak olan bir voltluk elektrik tuzak sisteminin çalışmasını sağlayan hafıza biriminin set girişine, sağdaki bulunan en üstteki girişe girecek. Set hafıza biriminin devreye girip algoritmanın çalışmasını sağlayacak olan giriş. Basınç plakası hareket edildiği zaman sete veri gelecek. Veri geldikten sonra hafıza birimi sistemi çalıştıracak. Sistem bir kere çalıştı. Sadece pompalı tuzağınız yok. Şimdi burada bizim Tesla bobinimiz var. Sistem bir kere çalıştıktan sonra hafıza biriminin sağındaki reset bir sinyal alasıya kadar sürekli çalışır durumda kalacak. Bu da Tesla bobinini düzenli olarak elektrik vermeye zorlar. Tesla bobininin de üstünde yazdığı gibi bir kural vardır. Bobin çalıştıkça kendisine de zarar verir. Belli bir süre sonra bobin kırılır. Olabildiğince minimuma indirmek için genelde zaten trap base'inizin yakınında olursunuz. Uzaktayken trap base'in çalışmasını sağlamak Tesla bobinine zarar verir. Şöyle yapıyoruz. Reset sistemi için şöyle switch'imizden ikinci elektriğimizi başlatıp iki voltajlı R F alıcıya gönderiyoruz. R F alıcının power in'ine girdik. Çıkışını yine tahmin edebileceğiniz üzere hafıza biriminin resetini alıyorum. Ki bu sayede ben düğmeye bastığımda alıcıya bilgi gitsin, alıcı dışarıya sinyal göndersin. Göndereceği sinyali hafıza biriminin resetine göndereceği için sistemin sıfırlanmasını ve yeni bir kurbanı çekmek için hazır hale gelmesini sağlayacak. Hemen sıradaki aşama olarak elektriğimizi bir sonrakine aktaralım. Şöyle gösterelim. Şu iki voltu boş bırakıyorum. Bunu da hemen şöyle iki tane lamba ayarlayalım kendimize. Arkadaşları daha rahat dolandırmak için böyle ışığınız olsun. Hemen böyle. Desinler ki burada birisi yaşıyor. Adamın güneş paneli boşuna yok. Adamlar ışık kullanıyor desin. Gördüğünüz gibi. Olabildiğince gerçekçi yaparsanız kurban olabildiğince az şüphelenir. Hemen kalan ana elektriği hafıza birimine gönderiyoruz.
Şimdi toggle kullanmıyoruz. Hafıza biriminin içine gelen kırk bir voltajın bir voltajını kendisi kullanıyor. Kalan kırk voltajı yirmi yirmi yukarıdaki iki çıkışına bölüştürüyor. Soldaki çıkış her zaman doğrudan sistemin başında elektriğin geçtiği çıkıştır. Setten uyarı aldığı zaman, basınç plakasından gelen set uyarısını aldıktan sonra solda gönderdiği elektriği keser, sağ tarafa verir. Ne yapıyoruz? Direkt sistemin en başında çalışmasını istediğimiz kapının açık olması. Dış kapının açık olması için soldaki hazır çalışan elektriği dış kapıya gönderiyoruz. Hemen şöyle gönderelim. Gördüğünüz gibi kapı açık. Ben hafıza biriminin, şu kapıyı şuradan kaldırmayayım. Ben basınç plakasına bastığım zaman set uyarılacak. Set uyarılınca hafıza biriminin sol çıkışı elektriği kesecek. Elektriğin kesilmesi kapı kontrolcüsünden elektriğin çıkması ve kapının kapanması demek. Gördüğünüz gibi. Sistemin de sıfırlanması için gördüğünüz gibi yine R F sistemimizi kullandık. Sağda kalan yarı elektriği, şimdi burası tek olduğu için kırkı birebir alıyor. Şimdi sağ tarafa da set uyarı verdikten sonra elektriği sağ tarafa vereceği için tuzağı kuruyoruz. Tuzağı da şöyle kuruyoruz. Normalde buraya tek çıkışta bobin verebilirsiniz, örnek veriyorum, ya da tek çıkışta direkt kapıya verebilirsiniz. Kapı açılır. Eğer bu tarafta bir duvarınız varsa arkadaş direkt ölür. E biz işkence yöntemini seçtik. Sağ taraftan elektriği ikiye bölmek zorundayız. Şöyle siyah switch'imize gönderdik. Şu an elektrik almamasının sebebi setin aktif olmaması. Set aktif olunca sol taraf kapanacak. Sağ taraf yeşil yanacak. Şimdi onu da bir testini yapalım. Gördüğünüz gibi sağ tarafa elektrik geldi. Sol tarafında elektriği kesildiği için kapı kapandı. Hemen sistemi sıfırlayalım. Buradaki yirmi voltajımızı sol tarafta iki, sağ tarafta on sekiz bırakacak şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Sebebi sol taraftaki iki voltaj bu kapının açılmasını sağlayacak olan voltaj. Böyle yüksek bir voltaja ihtiyacımız yok. Sağdaki yüksek voltaj bobine gitsin istiyoruz. Çünkü bobin üstünde yazdığı gibi ne kadar yüksek elektrik alırsa o kadar çok can yakar. Hemen elektriğimizi şuradan şöyle ayarladık. Artık basınç plakasının da üstünü doldurduğumuz için böyle ikinci halımızda göze batmayacak şekilde yerleştirelim. Fırınlarımızı çalıştıralım. Hemen şuradan üç K odunumuzu alalım.
Son olarak pompalı tuzaklarımızın mermilerini yerleştirelim. Evet, kapımız kapalı. Stabilde. Bu ikimiz kapı, kapımız kapalı. Bütün kapılarımızda kilit var. Dış kapımız açık. Şimdi keyifçinin dolapta yetkisi yok. Bu trap'e yakalandığı zaman hem bobinden hem de pompalı taretinden hasar yiyeceğini gösteriyor. Biz de içeriden bütün eğlenceyi izleyelim. Şöyle geçiyorum köşeye. Evet. Sistemi dolduralım. Şimdi dışarıda doğup yeniden gelecek. Eğer dediğim gibi buradan gördüğünüz gibi hızlı geçti. Hızlı geçtiği zaman pompalı taretini ölmedi. Çoğu insan trap'te böyle yavaş gelir. İçeriye kimseye ses vermemek için. Burada eğilerek ilerleyen bir arkadaşın pompalı taretinden kaçabileceğini düşünmüyorum. Bir kez de içeri yavaş girişini izleyelim. Gördünüz. Eğer sıfırlamazsanız bobininiz kırılır. Bobinin bu iki seferlik çalışma sürecinde ne kadar hasar aldığını da kontrol edelim. Çok bir şey almamış. Bobin ortalama otuz beş cana geldiği zaman çalışmayı durdurur. Düzenli olarak bobininizi tamir etmek zorundasınız. Bunu sakın unutmayın. Arkadaşın üstünde bir şey var mıymış? Yok. Yani bu sefer bahtsız biraz ama olsun. Sistemi gördüğünüz gibi uzaktan sıfırlamayı da gördük. Bu kapı kapalıydı tabi. Örnek veriyorum. Dışarıya bir level kurdunuz. İki leveliniz yok. R F sistemini kuramadınız. O zaman daha düşük bütçeyle hemen şuradan elektrik düğmemizi alalım. Elektrik düğmesini buraya kurduk. Reset. R F alıcıya gelen elektriği bir görelim. Böyle elimde kablo varken ateş etme tuşuyla herhangi bir giriş ya da çıkışa tıklarsanız kablonun hangi kablo olduğunu gösterir. Hangisinden elektrik geliyormuş? Buradan. Bunu iptal edelim. Artık çalışamayacak çünkü buraya elektrik almıyor. Soldakini elektrik düğmesine gönderelim. Çıkışını da resete gönderelim. Reseti temizleyelim. Şöyle çıkışımızda resete alalım. Elektrik düğmesi kullanmak istediğinizde bir püf nokta var. Şimdi size onu göstereceğim. Bu kapım açık kalsın. Şöyle sıfırlayalım. Keyifci şeyi çalıştırabilir misin tuzağı?
Evet, arkadaşımız öldü. Siz de evin dışındasınız. Çıktığınız evinizden geldiniz. Sistem çalışıyor. Hızlıca kapıyı açıyorsunuz. Geldiniz içeriye. Zaten yetkiniz var. Bir kere açıp bir kere de kapatmanız gerekiyor. Eğer kapatmadınız, açık kaldı. Keyifci, bir kez daha çalıştırabilir misin? İlk devreye soktuğunuzda zaten sistem resetleniyor. Fakat elektrik düğmesini kapatmazsanız arkadaş öldükten sonra basınç plakası devre dışı kalır. Basınç plakası devre dışı kalırsa sistem otomatik olarak düzelir. Bu ne olur? Siz oraya gelmeden başka birinin gelip kendi cesedini buradan toparlayabilmesini sağlar. O yüzden kesinlikle buranın açık kalmamasını öneriyoruz. Ve o yüzden zaten profesyonel bir sistem için siz sadece menzildeyken uzaktan evinizi kontrol edebilin diye R F alıcı sistemini kullanmayı tercih ettik. Hazır anlatmışken bir de size şimdi kamera sistemini anlatalım. Ee, içeride can çekişen arkadaşların nasıl bir koşuşturmaya girdiğini görmek istiyorsanız içeriye bir kamera sistemi kurabilirsiniz. Hemen şurayı şöyle bir açayım da basıncı etkinleştirmeyelim. Kamerayı buraya kurabilirsiniz. Buraya kurabilirsiniz. Buraya kuralım kameramızı. Tabii şimdilik ortaya kuralım. Daha net görev gösterebilmek için. Kameramıza bir kimlik verelim. Keyifçi. Sonra buna bir elektrik vermemiz gerekiyor. Burada bir elektrik çoğaltma işlemi yapmamız lazım. Hemen şöyle çoğalttık. Bu akım ayrıştırıcıdan buraya gelsin. Bu akım ayrıştırıcıdan buraya gelsin. Şu arada beş mi üç mü? Hemen bir kameranın voltajını kontrol edelim. üç. Hemen bu araya bir üç voltaj attık. Bu üç voltajla kameramızı etkinleştirelim. Tamam. Kameramıza verdiğimiz kimliği hemen şurayı kapatalım. Şurayı aktif edip iptal edelim. Hemen evimize gidelim. Bilgisayarımıza kodumuzu girelim. Gördüğünüz gibi sistem bu. Şimdi e, keyifçi kapıya yönel. Şimdi arkadaşı kapıda gördünüz. Çok hızlı bir şekilde bilgisayar masasına eğer oturup da kamerayı hareket ettirirseniz içeride kameranın hareket edilme sesini kurban duyacak.
Oturduğunuz zaman kamerayı asla hareket ettirmemeniz gerekiyor. Ta ki basınç plakası devreye giresiye kadar. Arkadaşı gördük. Basınç plakası devreye girdikten sonra artık asla bir kaçış yöntemi olmadığı için kamerayı hareket ettirebilirsiniz. Tuzağı etkinleştirelim. Böyle. Hemen kalktık. Uzaktan sistemimizi düzelttik. Hemen kontrol ediyoruz. Arkadaşımızın ölüsü yatıyor. Bu da böyle. Yine kendiniz daha çok geliştirebilirsiniz sistemi. Dediğim gibi kurbanın içeri girdiğini gördüğünüz zaman sakın ha içeride kamerayı hareket ettirmeyin. Ses yanıltır. İçerikleri beğeniyorsanız beğenmeyi, daha güzel içeriklerin, daha profesyonel ve kendimizi geliştirebilmemiz için bize destek olmak için abone olmayı unutmayın. Merak ettiğiniz bir şey olursa sorun. Kesinlikle yorumlarda cevap veririz. Ve çekilmesini istediğiniz herhangi bir fikriniz ya da merakınız varsa lütfen bize bildirmeyi unutmayın.